Evet. Hazır mı herkes arkadaşlar? Gazeteci arkadaşlarımın izniyle akışı ben yapacağım. Sonra soruları olursa alacağım. Açılış konuşmasını yapmak üzere şimdi sözü Çağan Bey'e veriyorum. Yönetmenimiz bize filmimizle ilgili duygularını bir anlatsın.
Çok teşekkürler geldiğiniz için ilk öncelikle. Benim de 4 yıl bir mikrofonu elime almam gerekiyor mu? Pardon.
Hayır hayır. Sen böyle konuşman yeterli.
Herkes duyuyor mu? 4 yıl sonra pandemi sonrasında ilk defa bir filmimi perdede göreceğim için çok heyecanlıyım. Bizim için çok özel bir film oldu. Bütün oyuncu arkadaşlarımın, teknik ekibin eline emeğine sağlık. Değerli yapımcımız Mine'nin eline emeğine sağlık. Çok sağ olsun. Nereden başlayayım bilmiyorum. Her şey aslında bir kıvılcımla başladı. Bir gün Gümüşlük'te evde otururken beni Sedef aradı. Kendisi burada ve dedi ki bizim özel dediğimiz insanlarla ilgili bir film yapmayı düşünmez misin? Ben de dedim ki bunu bir dram malzemesi olarak kullanmak istemiyorum. O zaman dram yapma sen de dedi. Ve ortaya bu tuhaf ve güzel kokteyl çıktı. Tıpkı o spektrumdaki insanlar gibi. Bu bir içimi çok güzel, çok lezzetli bir şey olduğunu inanıyorum ben. Zaman zaman aralarında da acı tabakalar barındıran ama sonunda hepinizi güldürecek ve belki de şifa olacak bir film. Umarım öyle olur. Bu kadar heyecanlıyım ki. Ve yola çıktık. En önemli şey benim için bir dramatik karşıtlık yaratmaktı. Bir tarafta sadece gerçekle yaşayan bir kız, gerçeği düstur edinmiş bir kız. Öte yanda yalanlar söylemek zorunda bırakılmış bir oyuncu babası. Bu dramatik çatışmadan yola çıktık ve su aktı yolunu buldu. Ben bu kadar söyleyebileceğim. Son bir şey söylüyorum. Bir oyuncu filmi bir anlamda. Oyuncularının performanslarını sırtına dayamış bir film. Ben neredeyse sadece sette onlarla birlikte oldum, öyle söyleyebilirim. Ve bu filmi film yapan onlar buradalar. Sağ olun.
Pardon. Evet, Sedef Hanım'ı alabilir miyiz mikrofonların başına? Sedef Hanım'dan da bir bu hikayeyi dinleyelim.
Merhabalar. Hepinize teşekkürler öncelikle gösterdiğiniz ilgi için. İzlediğinizde göreceksiniz ki aslında ülkemizdeki milyonlarca kişiye dokunacak bir film. Çağan'ın bahsettiği gibi benim aslında bir hayalimdi. Bir Çağan Irmak filminde bu özel insanların mutlaka olması gerektiğini kendi kendime hayal edip sonra ona söyledim. Başlangıçta biraz itiraz etti açıkçası dediği sebeplerden. Fakat çok kısa bir zaman sonra Ozan'ın bir fotoğrafını paylaştığımda o fotoğraf üzerine beni arayıp müthiş bir hikaye geldi aklıma, ben bunu yazmak istiyorum dediğinde dünyalar benim oldu, öyle diyebilirim. Bayağı da eski bir hikaye, 5 yılda geçti aslında. Benim en büyük dileğim, bir kere herkese çok teşekkür ederim. Burada hem daha önce tanıdığım kişilerle hem yeni tanıştığım arkadaşlarımızla birlikte yaptık bu filmi. Set emekçisi arkadaşlarımıza da çok teşekkür ediyorum. Bu arada çok ilginç bir tarafı var bu filmin. Ben bu hayali kurduğumda bir dostuma anlatmıştım. Onun hiçbir şekilde bunun yapımcısı olacağını o anda düşünmeden arkadaşım Mine'ye bu fikrimden bahsetmiştim. Çağan Irmak'ın böyle bir film çekmesini hayal ediyorum diye. Yıllar geçti aradan ve bu filmin yapımcısı da Mine oldu. Dolayısıyla bu filmin böyle bir kaderi varmış demek ki. Müthiş insanlar bir araya geldi. Ben herkesin emeği için teşekkür ediyorum. Biraz duygusal olarak zorlanıyorum. Çok mu uzattım bilmiyorum ama çocuklarımız için çok iyi bir gelecek hayalim var. Ona çok katkıda bulunmasını umut ediyorum bu filmin.
Çok teşekkür ederiz. Selçuk Bey, sizle devam edelim mi? Çok artık yer değiştirmenize gerek yok. Sedef Hanım çok heyecanlı diye mikrofonlara yakın olsun dedim.
Evet. Ya Çağan bir senaryo yazmış. Bunu yöneteceğim demiş. Bize de bu senaryoyu yolladı. Biz o senaryoyu okuduk ve biz bu filmde oynarız dedik. Çok güzel bir birliktelik yaşadık. Bu filmin reaksiyonunu tabii ki halkımız verecek. Ama iyi ki böyle bir senaryo yazmış. İyi ki böyle bir yoldan yola çıkmış. Onun için bizler bu filmde olmakta hepimiz çok mutluyuz ve çok merak ediyoruz. Biz de ilk defa seyredeceğiz. Çağan'a çok teşekkür ediyoruz. Bu filmi yazdığı için, yönettiği için. Mine Hanım'a da çok teşekkür ediyoruz.
Selin Hanım.
Ben böyle olacağını düşünmemiştim. Biraz ağlayacağım.
Dur, daha izlemedik.
Ben Öncelikle Çağan Hocama çok teşekkür ediyorum. Böyle bir role beni layık gördüğü için. Çok mutlu bir set geçirdim. Oyunculukla tekrar barıştım. İyi ki bu işi yapıyorum dediğim bir set yaşadım. Bizim filmimiz bir farkındalık filmi değil. Biz sadece gerçek olanı anlatmaya çalışıyoruz. Umarım hepiniz o gerçeği en pozitif şekliyle görürsünüz. Çok teşekkür ediyoruz. İyi ki bu filmdeyim, gurur duyuyorum. Bu kadar.
Kubilay Bey'den dinleyelim bir de. Evet. Kubilay Bey, Selçuk Bey'le aynı karakterin farklı dönemlerini oynuyorlar. Dolayısıyla ikisinin de anlatacakları olabilir.
Şu an bıyık olmadığı için çok benzetemiyorsunuz.
<laughs>
Niye benim o kadar samimi halinin olsun?
Bıyık olsaydı. <laughs>
Öncesi ve sonrası şeklindeler filmde.
Şöyle, evet, Selçuk abiyle beraber güzel bir karaktere ikimiz aslında hayat veriyor gibi olduk. Çok güzeldi Selçuk abiyle bir şeyler paylaşıyor olmak. Bu kadar büyüklerim varken de ben çok konuşmayayım. Film çok güzel. Bence ben çok hepsine dahil olabildiğim bir film değil. Daha çok geçmişinde varım filmin. Ama olduğum her sahnesinden ve arkadaşlarımla, Çağan hocamla paylaştığım her sahnesinden çok gurur duyduğum ve onur duyduğum bir iş oldu. O yüzden iyi ki varsınız öncelikle siz hepiniz. Sizler de hoş geldiniz. Umarım beğenirsiniz.
Teşekkür ederiz. Hemen Ceren Hanım'a söz verelim.
Öncelikle <laughs> hepiniz hoş geldiniz. Çok heyecanlıyım. Bu film benim için çok özel bir yeri var. Hep herkesin bir hayali vardır. Benim de bir Çağan Irmak filminde oynamak her zaman bir hayalimdi. Bu imkanı bana tanıyan öncelikle Çağan Hocama çok teşekkür ederim. Bu kadar huzurlu bir set, bu kadar güzel bir sette hiçbir zaman çalışmadım. Her şey için çok teşekkür ederim. Tüm ekibin, tüm oyuncu arkadaşlarımın, herkesin emeğine sağlık. İnşallah sizler de izleyince çok beğenirsiniz. Teşekkür ederim.
Çok teşekkürler. Hilmi Cem'e söz